Burası neresi? Ben nereye geldim böyle? Her yer mozaik mozaik. Buldum. Herhalde burası Minecraft. Ee, Remzi nerede? Şakir nerede? Ben onları özlerim ama. <laughs> Kardeş pardon. Galiba kulaklarını evde unutmuşsun. Ne? O da kim öyle? İnanmıyorum. Recep İvedik. Sen de mi buradasın? Galiba ne dediğimi duymadın. <laughs> Kulakların diyorum, kulakların. Fazla mı geldi de çıkardın? Kulaklarım mı? Ne? Benim kulaklarım mı yok şimdi? Hayır, olamaz bu. Herhalde Minecraft olunca kulaklarım fazla gelmiş. Belki de küsüp bir yere gitmişlerdir. <laughs> Hayır, ben bunu kabul edemem. Çabuk birilerini çağırın. Ambulans falan gelsin. İmdat! Hayır yani kardeşim, niye bu kadar sinirleniyorsun? Zaten kulakların çok kocaman değil miydi? Olsun, böyle de güzelsin. Hortumun da var. Onunla idare edeceksin artık. Dur dur. Buraları bilmezsin sen. Geleyim sana rehberlik yapayım. Bö. Üzülme kardeş, üzülme. Bakarız bir çaresine artık. Ne demek üzülme? Görmüyor musun? Bir hayvanın kulaklarının olmaması demek kimseyi duymaması demektir. Ama bir dakika ya, ben hala bir şeyleri duyuyorum. Ya işte bak. Gene de fazla kaybın yok demektir. Sen buralarda mı yaşıyorsun? Evet evet, şu arkamda gördüğün ev tam da benim evim işte. Deme, pek güzelmiş gerçekten. Camları var, kapıları var. Oho, damı bile var yani. Sen buralarda yenisin galiba. Gel sana bir şeyler ikram edeyim. Nasıl yani? Beni evine mi davet ediyorsun? Ay inanmıyorum. Çok duygulandım şu anda. Remzi geldi aklıma, Remzi. Remzi mi? O da kim? Benim biricik kankam. Ben buraya gelmişim ama o gelmemiş. Belki de bir rüyadayımdır. Dur o zaman ben seni bir çimdireyim. Al bakalım. Oo, canım yandı arkadaşım, ne yapıyorsun ya? Bak gördün mü? Demek rüyada falan değilmişsin işte. Bö. Sen ne biçim gülüyorsun öyle ya? İnsan ikide bir de böler mi? İnek misin kardeşim? En azından fil olmadığım kesin. Bö. Evet doğru, haklısın. Akşam olmak üzere kardeşim. Birazdan avlanmaya çıkmamız gerekiyor. Burada hayat zor. Evini çok merak ediyorum. Hadi o zaman hemen girelim. Evet, evime hoş geldin. Bak bakalım beğenecek misin? İnanmıyorum. Ne kadar güzel bir evin varmış. Kırmızı koltuklar, sehpa, çiçeğin. Hii, şurada da bir tane sandık var. Kim bilir bunun içinde neler saklıyorsun, değil mi dostum? Onlar sır, herkese gösterilmez. Ama ben misafirim. Misafirin dediği olur. Bir aç da bakalım neler varmış. Bilmem ki, açsam mı açmasam mı acaba? Hadi hadi ama çok merak ettim.
İnanmıyorum. Ben buraya sadece avlanma malzemelerimi saklamıştım. Ama içinden bir sürü ışıklar çıkıyor. <laughs> Çok şaşırdım şu anda. Arkana bak arkana. Orada da bir şeyler oluyor. Portal, portal buraya kadar gelmiş. Portal mı? Yani bizi bir yerlere götüren, ışınlattıran portal mı bu? Evet dostum, aynen öyle. Mesela şu arkamızdaki manzaraya hemen ışınlanabilir miyiz? İşte işte ışıklar da çıkmaya başladı. Hadi bakalım beni takip et. Geliyorum. Aa bak bak, bir tane doktor arkadaş var burada. Pardon, bakar mısınız? Doktor arkadaşı niye çağırıyorsun şimdi? İşi gücü vardır adamın. Ama kulaklarım yok. Nerede olduğunu soracağım. Efendim, bana mı seslendiniz? Evet evet doktor bey. Gördüğünüz gibi ben mor bir filim. Aslında buralarda değildim. Buralara gelince kulaklarım yok olmuş. Onları nasıl geri alabilirim? Bir fikriniz var mı acaba? Güzel bir soru ama bilmediğim yerden geldi. TUS'ta bile bunu sormamışlardı. TUS mu? O da ne doktor bey? Aman Necati, sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Tıp uzmanlık sınavı tabii ki de. Bence kulaklarınız geldiğiniz yere gidince geri gelecektir. Geri gitmiyorsun değil mi Morfil Necati? Gitmeyeyim mi diyorsun yani? Yok, uzun süredir senin gibi bir arkadaş edinmemiştim. Kal kal. Hatta evimi bile seninle birlikte paylaşabilirim. Ama isterseniz protez kulakta takabiliriz. Protez kulak mı? O ne demek doktor bey? Yani vücudumuza sonradan takılan şeylere protez diyoruz. Tabii ki zor bir ameliyat olur. Ama bence hiç gerek yok. Çünkü şu anda benim söylediğim her şeyi duyuyorsunuz. Evet evet doktor bey. Duyduğuma göre o zaman kulağımın içi var demektir. Ben ameliyatlardan falan korkarım. Boş verin, kalsın kalsın. Ben artık işime dönmem gerekiyor. Hoşçakalın. Arkadaşım takılma, boş ver ya. Böyle de güzelsin işte. Işınlanma nasıldı ama ondan hiç bahsetmiyorsun. Süperdi süper. Çok iyi misafirperverlik yaptınız. Ama ben artık eve dönmek istiyorum. Gitme arkadaşım ya. Benle birlikte kal. Ama benim bir kankam ve ailesi var. Bir de beni sevmeyen Kadriye var. Çünkü Remzi ile olan arkadaşlığımızı kıskanıyor. Hem de ben Remzi'yi özlerim ya. E onları da çağırırız yanımıza. Nasıl yani? Buraya mı? Gerçekten mi? Yani söz vermeyeyim de belki bir gün olabilir. İyi tamam o zaman. En azından birkaç gün benimle birlikte kal. Ben sana buraları tanıtırım. Rehberlik yaparım. Ne dersin? Eyvah, üzerimize üzerimize canavarlar geliyor sanki. Kaçsak mı, ne yapsak? Hadi söyle, kalacak mısın, gidecek misin? Tamam tamam, kalıyorum. Kaç!
O canavar falan değil. Sadece benim biricik köpeğim. <laughs> Gelebilirsin yanıma. Ne? Senin köpeğin miydi? Ama gölgesi çok büyüktü. Anlaşılan senin gözlerini bir doktora götürmemiz gerekiyor. Ben çok yoruldum. Senin eve gidip biraz dinlenelim mi? Ne dersin? Söz verdiğim çayı da ikram ederim o zaman. Hadi yürü.